Amerikan Havacılık ve Uzay İdaresi NASA, Güneş sisteminden 100 ışık yılı uzakta dünya benzeri bir gezegen keşfetti değerli izleyenler. Gezegenin yüzeyinde su bulunma ihtimali olduğu ve dünya dışı yaşama ev sahipliği yapabileceği belirtildi.
Bilim insanları dünya dışında yaşam var mı sorusuna cevabı bulmaya bir adım daha yaklaştı. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, Güneş sisteminden 100 ışık yılı uzakta yaşama elverişli bir dünya benzeri gezegen keşfetti. TOI 700 adlı bir cüce yıldızın yörüngesinde bulunan gezegene TOI 700e adı verildi. Kendi sisteminde 4. sırada bulunan gezegenin taşlarla kaplı bir yüzeyi bulunduğu ve neredeyse dünya ile aynı boyutta olduğu tespit edildi. TOI 700e, NASA'nın dünya benzeri gezegenleri tespit için fırlattığı TESS uydusu tarafından bulundu. Gezegenin yüzeyinde su bulunmaya elverişli bir yörüngede olduğu açıklandı. Bu da yeni keşfedilen gök cisminin dünya dışı yaşama elverişli olduğu anlamına geliyor. TESS uydusu gökyüzündeki en parlak yıldızları gözlemliyor. Bu yıldızların parlamalarındaki azalmalar dünya ile aralarından bir cismin geçtiği anlamına geliyor. Bilim insanları yıldızların parlaklıklarındaki değişimleri ölçerek yüzlerce ışık yılı uzaktaki gezegenlerin yörüngelerini ve boyutlarını hesaplayabiliyor.